YouTube Türkiye'nin Beklenen Para Koleksiyonu kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte yabancı madeni para koleksiyonumdan Lewis ve Clark keşiflerinin 200. yılı anısına basılan Amerika 5 sent hatıra paramızı inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Parayı incelemeye başlamadan önce paranın temasını oluşturan Lewis ve Clark keşiflerinden biraz bahsedelim. 1803 yılında Amerika, Fransa'dan Louisiana bölgesini 15 milyon dolar karşılığında satın alıyor. Bu satın alma Amerika tarihinin en büyük toprak alımıdır ve satış sonrası Amerika toprakları iki kat büyüyor. Toplam 2 milyon 100 bin kilometre karelik bir alan satın alma yoluyla Amerika topraklarına katılıyor. Daha sonra Başkan Thomas Jefferson satın alınan bu toprakların keşfedilmesi için 1804 yılında Meriwether Lewis ve William Clark'ı görevlendiriyor. 33 kişilik bir grup olarak 1804 yılında St. Louis'den yola çıkan Lewis ve Clark 1806 yılında Pasifik Okyanusu'na ulaştılar. Bugünkü Orta ve Batı Amerika topraklarını keşfettiler ve bunları raporladılar. Bu olay Amerika tarihinin önemli olaylarından birisi olduğundan Darphane de elimizde bulunan bu 5 sentlerden hatıra paralar basmış. Keşif gezisiyle ilgili 2004 ve 2005 yıllarında 4 farklı 5 sent hatıra para basıldı. Bu paralar da sırasıyla Louisiana satın alma antlaşması, keşifte kullanılan tekne, bizon ve keşifin tamamlanmasını temsilen okyanus manzarası temaları kullanıldı. Elimizdeki para da Batıya Yolculuk serisinin ikinci parası olan keşifte kullanılan tekne figürünün işlendiği hatıra para. Paranın ön yüzünü incelediğimizde merkezde Başkan Thomas Jefferson'ın portresini görüyoruz. Jefferson Amerika'nın 3. başkanı ve 1801'den 1809'a kadar başkanlık yaptı. Sol tarafta In God We Trust yani Tanrı'ya güveniyoruz yazılmış. Sağ tarafta da özgürlük ve paranın basım yılı yazılmış. Sağ alt tarafta küçük bir P harfi görüyoruz. Bu harf bize paranın basıldığı darphaneyi yani Philadelphia darphanesini gösteriyor. Ayrıca portrenin alt tarafında çok küçük puntolarla yazılmış F ve S harflerini görüyoruz. Bu harfler de paranın ön yüzünün tasarımcısı Felix Schleck'ın isminin baş harfleridir. Paranın arka yüzünü incelediğimizde de merkezde keşifte kullanılan bir teknenin işlendiğini görüyoruz. Yelkenli bir gemi ve mürettebatı da üzerinde seyir halindeyken tasvir edilmiş. Geminin alt tarafına da keşfin liderleri Lewis ve Clark'ın isimleri yazılmış. Üst kısımda Amerika Birleşik Devletleri ve onun da altında Amerikan mottosu olan E pluribus unum yazılmış. Bu motto da çoktan tek anlamına geliyor. En altta da paranın nominal değerini görüyoruz. Ayrıca geminin arka alt kısmında dikkatli bakınca görülebilen A ve M harflerini görüyoruz. Bu da paranın arka yüzünün tasarımcısı Alfred Maletsky'nin isminin baş harfleridir.
Paranın kenar kısmına baktığımızda düz kesim olarak basıldığını görüyoruz. Ağırlığı 5 gram, çapı 21.21 mm, kalınlığı da 1.95 mm'dir. Kullanılan malzeme de bakır nikel alaşımıdır. 2004 yılında bu paradan 366 milyon adet basılmış ve nadir bir para değil. Değeri de ortalama 10-15 lira civarında. Böylece videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.